Merhabalar. Son zamanların popüler cipsini yapacağız. Makarna cipsi. Bunun için şöyle az bir haşlanmış makarnam var. Haşladım, süzdüm. Önce baharatlıyorum. Mavi haşhaş var. Tuz, kimyon, köri, kırmızı toz biber, kekik. Dilediğiniz baharatları katabilirsiniz. Önce bir bunları karıştıracağım. Tadı çıksın diye. Şöyle. Bakın, önce baharatlar yapışırsa daha lezzetli olur. Daha sonra şöyle bir kaşık kadar un katacağım şöyle. Onu da karıştıralım. Ve süzeceğiz bunu. Unlar yağda yanmasın diye. Şöyle bir süzüyorum, silkeliyorum. Evet, hazır. Şimdi yağım şöyle soslukta yapacağım ben. Bol bir yağ olacak. Şimdi kızartmaya atalım. Makarna cipsim hazır. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır kızardı. Kızarmaya başladıktan sonra dikkat edin, bir anda çok fazla kızarabiliyor. Ben gayet güzel pembe pembe kızarttım. Evet, çıkarttığınız zaman yağ havlu kağıda koyarsanız iyi olur yağını çekmesi için. Afiyet olsun.